Hisse alır gibi gümüş almak ister misiniz? Hem de piyasadan çok daha ucuza. Bankanızın mobil uygulamasına girip hisse alış bölümünden GMSTR yazarak anında gümüş alabilirsiniz. GMSTR, QNB Finansbank tarafından 2012 yılında çıkarıldı. Dediğim gibi hisse senedi alış bölümünden alınıyor. Özel bir varlık türü, adı Borsa Yatırım Fonu olarak geçiyor. Bir adet GMSTR 6.2 gram gümüşe denk geliyor. Yani şu anki piyasa değeriyle 360 lira. Eğer banka hesabınızda 360 lira varsa GMSTR alabilirsiniz. Yıllık yönetim ücreti gümüş fonlarına göre çok ucuz. %0,47. Stopaj zaten bu tip varlıklarda biliyorsunuz standart %17,5. Videonun başında ucuz dedim çünkü alım satım makası gram gümüşe göre çok daha dar, çok daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. MJG fon videosunda da bahsetmiştim. Gümüş kıymetli maden, ziynet eşyası olarak kullanılmanın yanında sanayide de çok yoğun olarak kullanılıyor. Son dönem talep arz dengesinde biraz bozulduğu söyleniyor. Çünkü elektrikli araç ve güneş enerji gibi üretim yapan fabrikalar çok sık gümüş kullanıyor ve bu konuda çok ciddi bir talep var. Günümüzdeki fiyat artışının altında da bu neden yatıyor. Gümüşü fiziki olarak da alabilirsiniz. Mesela 50 gram gümüş satılıyor. Fon olarak da alabilirsiniz. Bankadan gram olarak da alabilirsiniz. Borsa yatırım fonu olarak da alabilirsiniz. Hangisi doğru? Bunun doğru bir cevabı yok açıkçası. Avantajları, dezavantajları var. Dönemsel olarak bu sorunun cevabı değişiyor açıkçası. Nakde acil ihtiyacınız varsa mesela gidip fiziksel gümüş almamanız lazım. Sık hisse alıp satan biriyseniz GMSTR alabilirsiniz. Çünkü onu sattığınızda direkt paranızla hisse alabiliyorsunuz. Beklemenize gerek yok. Ama fon gümüş aldığınızda, satış emri verdiğinizde yanılmıyorsam 2 gün beklemeniz lazım. Sonrasında hisse senedi alabilirsiniz. Evet, yatırımı çeşitlendirdiğimiz sürece açıkçası bunların pek bir önemi yok. Biz farklı varlıklardan uygun fiyatlarda almaya çalışalım. Fiyatı aşırı yükselenin peşine düşmeyelim. Düzenli her ay istikrarlı bir şekilde yatırım yapalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.